Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yanımda Pusat ve Emirhan var. Şurada Ecin Peres'ine. Bugün bir renk oyunu videosu çekeceğiz. Ee, oyunu anlatayım ben. Oyun şöyle. Biz bir renk söyleyeceğiz. Arkadaşlar da o rengi giyecekler. Eşyası olmayan, yani giyemeyenler elenecek. Ödül de beş W L. Prize beş W L. Bu videoyu da yayından sonra çekiyoruz. Her zamanki gibi yayınımızı açtık. dokuz gibi. Saat on on bir gibi de kapattık. Yine V L'de attık. Yayında fosil setlerimizi de attık dediğimiz gibi. Yayına gelmek için YouTube kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Her yayından iki saat önce bir duyuru videosu yapıyoruz kesinlikle. Duyurusuz sizi bırakmıyoruz. Neyse artık videoya geçelim isterseniz. Pusat, ilk sen mi söyleyeceğim ben mi? Abo.
Uğurlu rakam. Ee, yeşil. Sarı. Sarı, sarı, sarı. Abi yeşil demedim ki ben. Şşt, Ece, bay bay. <laughs> Kanka bak ben şey yaparım ya, böyle değiştiririm arada bir ona göre. Aa, Furkan iki T G girmiş.
Klasik Pro hala giymiyor abi. O sarı mı kardeşim? Tamam, ben söylüyorum şimdi. Alın abi hadi.
O mor. Aa Alves. Alves alamayız şu anda, girdik.
Aynen alamayız. Mor abi.
Ama şuraya pullar.
Değil mi?
Ee,
Ecrin P R S ne giydi? Sen de giydin, sen de giydin.
Bu giymedi Furkan.
Mor. Furkan kardeşim sana da geçmiş olsun. Mor mu? Mor değil kanka bu. O mor değil. Mavi kırmızı. Mavi kırmızı.
çocuğu pullayak yazık.
O canım benim. Tamam neyse. Şimdi ee, götüm korktu diyor. <laughs> Kanka sen söyle.
Ben söyleyeyim mi? Bak, ooo bak. Her zamanki gibi kırmızı.
Abi Ecrin giydi.
Aynen. Gri mi lan?
Ee, Ecrin giydi. Sen de giydin. Sen de giydin. Sen de giydin.
Tamam.
Tamam. Kimse elenmedi.
Devam et.
Ee, mavi abi.
Devam ki.
Mavi.
Arkadaşlar ne oldu? Abone olun ya.
<laughs>
<laughs> Bir de abone olursanız var ya, hmm, mükemmel olur.
Giydi abi. Giydi abi. Giydi abi.
Gidi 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 gidi. Ben dalışa geliyoruz ha bak. Biri smoky takmış. Biri balıkçı.
Mavi son.
Biri kumsala gidiyor. Birisi de e, sokakta duran kişilere benziyor.
Aga Black White çıktı. Zaten bizi öldürmeden çıktı. Evet şimdi daha zor bir renk söyleyeyim ben.
Aynen. E, ben de.
Ben daha zor bir renk söyleyeyim o zaman.
Ya hayır ben de.
Senden mi söylesem?
Uy.
Ay o yemin ederim tam onu söyleyecektim ha.
<laughs> Aha, Ecrin, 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 Ecrin gidiyor mu? Ecrin gidiyor mu? Lan pembe dedik, pembe.
Ben giydi direkt. Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum herkes aynı şeyler var, kafayı yiyeceğim.
Mor beyler bu. Aynen, siyah kurt kazandı. Arkadaşlar siyah kurt.
Oğlum bu pembe lan nasıl mor?
Kanka mor ne
Mor daha
Mor kanka.
siyah oğlum.
koyu. Mor daha koyu.
Ya ne alakası var oğlum? Bunların e, koyu bir, koyu iki, koyu üç, koyu dört mü diye oluyor.
Çek kanka şeyi, siyah kurtu.
Var bende.
Arkadaşlar bekle. Bekle bekle R T beş atsın.
Ya. Tam giydiğim an ya.
Sen. Sen.
Oğlum pembe giymiştim ya.
Aldın mı kanka? Hadi çekelim. Al kardeşim P L'ni.
Vardı ya. Giyemedim. Son saniye gördüm.
Ama siyah kurtu, siyah kurtu dur bir dakika.
Arkadaşlar ne olur abone olun ya.
Siyah kurtu şuraya pullayayım.
Ee, şey bu videoda bir de şey e, iki round oynanacak. Ondan sonra e, bir tane yeni World aldım. Yeni World aldığım için eski Farm World'ümü size vereceğim. Ama yüz abone olursak. Mis gibi bir tane. Pull diyorlar. Kanka bunları pull yak kazandılar. Mimi mimi şöyle pull yak onları da.
Aynen şöyle pullayalım. Y T always. Bak always yine inşallah A F K kalmazsın.
İnşallah. D C oldum. Oo eyvallah kardeşim.
Furkan gel kardeşim sen de. Furkan da pullayalım.
Pull herkese.
Furkan'ı pulladım. Benim de diyor. Kardeşim tam şurada dur, ne farkı var? Gel sen. Tamam başlayalım abi. Ee, şöyle hemen yeşil diyeyim ben. Yeşil abi. Hızlı bir yeşil çıkın. Tamam, Ejder'ini kabul ettik.
D, Dance yapın dedim. Kafaları dağılsın diye.
Bad Zero tamam. Black White iki. Always hala giymedi tamam. Sen de giydin.
Furkan'la gidiyor.
Herkes giydi tamam. Devam edelim abi. Sen söyle.
Ee, kanka burada gene aynı renk olur mu ya?
Ya söyle söyle.
Mavi demedik mi biz?
Mavi herkese var kanka, keşke demeseydin. Daha farklı renkler falan.
Yo birisinde yok.
Ha renkleri unuttum. Bakayım bir.
Bak.
Ben buldum mesela.
Always'te yok.
Ben buldum.
Ne var oğlum, gözü var onun. Gözü var, görmüyor musun?
Oğlum Always'in gözü beyaz. Mavi değil.
Aynen always.
Hayır. Ama
Always o sayılmaz kardeşim. Kusura bakma.
Aynen olmaz ki.
Arkadaşlar ben şimdi zor bir renk söylüyorum. Bunu bundan var harbi helal olsun.
Diyorsun.
Aynen öyle. Al kardeşim kahverengi.
Al.
Oo, kahverengi diye bir şey mi var oğlum oyunda?
Adam.
Herkes var he.
Bak bu giydi. Bu giydi. Bu da giydi. Sen Ejin giymedi. Ha giymiş.
Saçım zaten kahverengi.
Kan kahverengi değil, elindeki kahverengi. Neyse tamam, devam edelim.
Kahverengi. İşte.
Sen söyle Pusat.
Emin misin? Bekle. İki dakika e, böyle otuz saniye bir arayayım. Hangi renk? Ee, e, kanka beyaz sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Şöyle yapalım o zaman. Ee, mor.
Mor. Şu mor abi.
Turuncu. A,
Bu da mor. Klasik Pro giymedi. Bu mor mu abi? Mor değil. Furkan mor değil bu.
mor kanka, mor neresi mor değil?
Mor mu?
Mor o.
Tamam mormuş, tamam.
Evet oğlum.
Plastik Pro ama giymedi. Plastik Pro'nun yok.
Aga Klasik Pro maalesef.
Bunlar ki.
Tamam. Devam edelim. Ee, kank gelsene. Ee, şarj bir diyor, ağlayacağım <laughs> diyor. En kötü atarız kardeşim. Hızlı oynayalım, tamam hadi.
Turuncu değil işte, turuncu turuncu değil.
Al kardeşim, güzel bir beyaz renk.
Dur. Beyaz düşündüm de beyaz çıplak dursalar gene beyaz değil.
Beyaz değil Ejin o. Heh, beyaz o. Bu da beyaz. O beyaz mı? Beyaz değil, black white'tu. Değil kanka. Aga benim. Maalesef kardeşim. Maalesef.
Beyaz değil abi.
Kanka o beyaz, şu da beyaz, şu da beyaz. Tamam. Ee, şöyle bence bu renk zordur abi. Bence zor.
Değil mi?
Tamam.
Üstümdeki.
Turuncu. Turuncu. Tamam, turuncu turuncu.
Turuncu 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 sıkıntı yok.
Tamam. Sen söyle kanka.
Kanka ben renk bakayım ben. Renkleri unuttum. Hmm. Hmm. Kanka karışık oluyor mu?
Nasıl karışık kanka?
Olmaz ki Fashion Show'da.
Aynen. Söyle gitsin ya bir tane.
Ee,
Söylemediğimizi söyle. Yeşil. Yeşil söyledin kanka. Yeşil değil, yeşil değil.
hmm.
Mi giyiyoruz?
Tamam yeşil herkese ben söyleyeyim.
Hayır, renk yok ki.
Yeşil de herkese var. Kırmızı da abi. Kırmızı da var. Renk yok lan. Tamam şöyle yapalım o zaman. En iyi. En iyi.
Ama Fashion Show'da set bilmiyorum birazcık.
Kanka şey yok başka yani. Renk kalmadı. Dur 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 tamam dur dur. Giyme giyme. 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 Çıkar, ben buldum renk. Aa bunu bundan varsa hakikaten tamam. Giy abi. Bu rengi giy. Altın sarısı. Kanka o altın sarısı değil. Bak şunun kafasındaki altın sarısı.
O zaman bu uçurtma altın sarısı.
Oğlum o ne altın sarısı lan?
Oğlum ananas altın sarısı değil mi?
Değil kanka. Bak şunun kafasındaki altın sarısı.
Altın sarısı.
Emirhan'ı kilitliyoruz abi.
La nerede, la nerede o renk lan? Mal mısınız?
<laughs> Emirhan'a geçmiş olsun diyoruz.
Çok ayıp ediyorsunuz.
Aga son renk artık pembe.
Altın sarısı değil.
Pembe diyelim. Pembe beyler.
Mi?
Pembe. Şimdi ikisinde de yoktur.
Dedik pembe.
Hah.
Heh, ne yapacaksın?
<laughs>
Tamam, giveaway yapalım.
Bölüşeceğiz.
Tamam ay iki iki atalım kanka. At iki iki.
Oğlum ikisi de ölsün, ikisinde de yok ki.
Kanka finali, finalist bunlar.
Oğlum gene de öyle şey olur mu hiç?
Arkadaşlar videoyu burada kapatalım. <laughs> Son ikisi de pembe yoktu.
Pulla.
Ee, maalesef.
Bekle.
İkişer ikişer dağıttık.
Bekle, bekle, videoyu bitirme.
Abone olun please. Eyvallah. Ne oldu kanka?
Kanka hepsi içeri girsin, dans yapsınlar, öyle bitirelim diyor.
Abone olmak bedava. <laughs> Eyvallah. Girin beyler.
Gir hadi gir ya abi, içeri gir, dans yap orada. Ben de yapayım.
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bazıları kazanamadı, bazıları kazandı. Yine on W L dağıttık. Her şey için çek-, çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, videoyu izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone olmak free diyor. Discord linkimiz ve Instagram linkimiz aşağıda sabit. Hepinize hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Bay bay.